Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, kaçıncı seans bu?
12. seansım.
Neydi ilk seanstaki şikayetiniz?
Nikel alerjisi.
Nikel.
Nikel alerjisi.
Ne şikayetle gittiniz, böyle bir tanı kondu?
Ellerimde kızarıklıklar çıkıyordu, kaşınıyordu, canım yanıyordu. Nikel alerjisi teşhisi kondu. Bir takım ilaçlar verildi.
Kaç yıl önceydi bu?
Fayda görmedim. 2 yıl oluyor.
2 yıl önce.
2 yıl önce. Bir takım alerji testleri yapıldı.
Hı hı.
Hiçbirinden olumlu sonuç alamadım, faydalanamadım.
Hı hı. Hı hı.
Birkaç şey dışında hiçbir besin tüketemiyordum.
Nelerdi onlar?
Sebzeyi yemiyorum, meyveyi yemiyorum, et
Et yemiyorsunuz.
yemiyorum. Sadece tavuk, makarna, yumurta ve zeytin. Yiyebildiklerim sadece bunlardı.
Sadece bunlar. Hı hı.
Sadece bunlardı.
Hı hı.
Şimdi sizin tedaviniz sayesinde yavaş yavaş iyileşmeye başladım. Artık daha fazla şey yiyebiliyorum.
Ne mesela? Her şeyi yiyebiliyor musunuz?
Sebze yiyebiliyorum artık.
Hı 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 hı.
Meyve yiyebiliyorum. Meyve de yiyemiyordum.
Hı hı.
Et yiyorum. Daha fazla şey yiyorum. Canımın çektiğini yiyebiliyorum artık.
Elleriniz ne oldu? Kaşıntılar?
Kaşıntılar çok azaldı.
Hı hı.
Artık ilaç kullanmıyorum. Eskiden çok kaşındığı zaman kortizonlu kremler kullanıyordum. Şimdi onlara gerek görmüyorum. Hiç kullanmıyorum.
Tamam hocam. Teşekkür ederim.
Yaklaşık 2 yıl önce nikel alerjisi teşhisiyle gelmiştim Güçlü hocama. Hiçbir şey yiyip içemiyordum. Yumurta, makarna ve pirinç haricinde. Ellerimde yaralar çıkıyordu. Güçlü hocama tedaviye geldikten sonra tamamen iyileştim. 2 senedir, 2 seneyi geçti hatta. Çok iyiyim. İstediğim her şeyi yiyip içebiliyorum. Hiçbir sorunum yok.
Şifa olsun.